Yoruldum be üstad, kaç saattir yayındayız? üç saattir yayındayız arkadaşlar.
Nasıl üç?
Saat olmuş oğlum işte.
Kaçta girdik abi?
iki saat kırk dakika olmuş. Olmuş. Allah Allah.
Allah Allah. Ona doğru girdik gibi geliyor, hatırlıyor.
Göstereyim chat cancağızım.
Nazar etmeyin ama.
Gösterdim zaten daha önce.
Ha gör.
Aynen aynen. Evet, onlar şey bekliyor. YouTuber. Evet, Enes Batur. Neydi lan B M W sekiz mi? i sekiz. Aldı Bugatti Veyron, Porsche bilmem ne öyle sandılar. Ama biz standart. <laughs> Allah şükürler olsun ama arabamdan yani sıkıntı yok. Ben isteyerek aldım. Şu arkadaşlar aldığımız araba bu. Henüz bana geçmedi. Ama yarın ya da büyük ihtimal yarın bende olur arkadaşlar. Araba bu. Bu fotoğrafında güzel duruyor değil mi gölgede?
Taraf çok iyi.
Aynen. Ama camda çok çok daha duruyor. Güzel duruyor.
Canlı da zaten başka güzel.
Aynen. Benim araba güzel arkadaşlar. Aynen. Şükürler olsun. Umarım sizin de iyi olur. Benim e, şey araba bu. Bendeki normalde arabam buydu benim. Bu. Ben bunu kullanıyorum. Hala bu var. Bunu sattım ama iki yüz altı bin T L'ye. Bu iki bin on iki model M Sport paket arkadaşlar. Yani iki bin on ikinin en dolusu bu, bu kasanın. E kaç kişi bilmiyorum, hatırlamıyorum. E kırk iki mi ne her neyse. En dolusu. Bu da aldığımın en dolusu. Yani bunun bir üst kasası bu. Bu da en dolu paketi. Ben bunu dört yüz yetmiş bin T L'ye aldım. Pardon.
İkisi de serilerinin en dolusu.
Aynen, X S serilerinin en dolusu. Bunun bir tık üstü yok.
Başka modele geçiyor artık. O başka şey.
Başka modele geçiyor. Ve ben sevmiyorum. iki bin yirmiye gittik bir sen yoktu değil mi baktığımızda?
Ne şeyden falan baktık ya, telefondan falan bakıyorduk ya.
iki bin yirmi sıfırına baktım. beş yüz altmış bin, altı yüz bin T L ama çok tipsiz.
Şey tipsiz ya.
Yaşlı işi ya. Bu genç Apache işi.
Aynen.
Bundan var ya bastım mı gaza bir sağ bir sol bir sağ ben yanı vereceğim. Ama bizim öbür lastikleri gördün mü bunlar? Ha?
Yok, yok da bununla Amigo'yu koymaya gitmemiz yok mu?
Dur göstereyim. Amigo'yu şeye mi? Sürte sürte gideriz. Dur dur şeye göstereceğim onu ben. Şeye attık biz onu. Eski arabanın lastiklerine. Bakalım bence. Dur. Burada bir yerde ben biliyorum. Ha burada. Resmi yeni sekmeye farklı. <laughs> Ama kimseyi riske atmıyoruz arkadaşlar. <coughs> Hani öyle şey değiliz. Neden ona? Fotoğraf nasıl bakacağız?
Bak. Benim bu eski beyaz B M W var ya, ondan sökülen lastik, tamam mı? Şuraya bakar mısın? Lastik bitmiş. Şu yanaklar atmış artık. Bak lastik atmış.
E, her virajda <laughs> yani <laughs> Eee, <laughs>
Şuna baksana. Teker demiş ki mezarcı mı lan bu? <laughs> Oğlum gömdük mezara ya. Ula tek şeyi, arabayı. Bu araba ama bu arabayı biz unutmayız ha. Bu araba. O çocuk oyuncağı gibi kullanıyoruz ya artık.
hatırası a, hatırası yeter.
Aynen. Şimdi bu. Şimdi bu var arkadaşlar. Darısı sizin de başınıza. Çok derli toplu durmuyorum ama.
Çok. Allah kazasız belasız binmeyi nasip etsin.
Bir binemedik, bir süremedik ama nasip, nasip, nasip. Yarın inşallah. Olursa yarın devir teslim yaparsak arkadaşlar.
Evet, bunun kuyruğu.
Kuyruğu doğrultma mı?
<laughs>